Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz sizlerle birlikte bitkilere karşı zombiler oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün zombileri geberterek yeni yeni bitkiler açacağız arkadaşlar. Bu bizim bu oyunda bir tane bahçemiz var arkadaşlar. Ve bu oyunda bahçemize böyle zombi, yani zombiler geliyor, istila ediyor bizim bahçemize ve biz de bitkilerimizi ekleye ekleyerek onlarla savaşacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunda süper like serisi bekliyorum arkadaşlar. Like atın lütfen arkadaşlar. Fazla uzatmadan Adventure'ye başlıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne oldu bakalım. Oha, ne oluyor? Bütün dünya zombi olmuş. Ama biz ama biz de manyak değiliz yani. Aklımız var yani. Bitkilerimizi bitkiler ekleyerek zombileri gebertebiliriz. Bu kadar yani. Şimdi arkadaşlar bakın başlıyoruz. Ben oyunun sesini vermek istiyorum arkadaşlar. Bir menü oyunun sesini vermek istiyorum. Arkadaşlar sesi verdim. Şimdi bir tane bitki ekiyoruz. Şimdi arkadaşlar bitkimizi ekledik ya işte. Bu bitki de zombiye karşı yani nasıl diyeyim savaşacak. Evet arkadaşlar bir tane güneş aldık. Yani bu oyunda para de mantık güneş yani arkadaşlar. Güneş ışınları alır bitkilerimizi ekleyebiliriz. Yani top, bize zombiler topraktan gelemediği için yani yeşil toprakta geliyor, bitkilerimizi ekledik. Şimdi zombiler istila edecek bahçemize. Hatta arkadaşlar ben bunun sesini biraz kısayım ya. Hatta arkadaşlar biz yani burada biraz daha kısayım ya. Şimdi çok fazla verirse sesim gelmez. Arkadaşlar bilirsiniz ki ben size bitkileri ekleyince bu zombiler fazla yaklaşamıyor. Bu mantık. Bilirsiniz arkadaşlar böyle yeni yeni seviyeler var ve kazandığımızda yeni yeni bitkiler var ve bitkiler aldığımızda ileride bölümlerde zorlaşacak oyun yani. Artık zombiler evimize hepsi istila edecek arkadaşlar. Bu oyunun yani bu bölümün finaline kadar gideceğiz arkadaşlar. O yüzden birazcık daha idare edeceğiz. Bilirsiniz arkadaşlar bu eğitim bölümü yani bilirsiniz yeşil toprak yani. Şimdi arkadaşlar dur bir saniye dur. Evet bunu ekliyoruz arkadaşlar, artık dörtlü vuracak derken vuruldu. Bu ne? Güneş. Şimdi arkadaşlar bu güneş nasıl bir şey? Bakalım. Aa, bu arkadaşlar güneş bize her saniyede güneş ve ışınlar veriyormuş. Ve bizi paramızı atıp yeni bitkilere ekmemiz, ekmemize yardımcı oluyor. Şimdi bakalım. Şimdi ikinci, ikinci bölüme geçtik arkadaşlar. Hız birincisi yani bizim evimiz yani. Kanalın ismini ekledik. Ve arkadaşlar bakın artı üç tane bitkiler yani üç tane bahçeler yapıyor yani arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bilirsiniz ikinci seviyedeyiz yani. Şimdi arkadaşlar bu e, doğruymuş. Bu her saniye bize güneş ışığını veriyormuş. Aşağıdan da güneş ışınları düşüyor. O yüzden onları yakalayıp almalıyız. Alırsak arkadaşlar daha iyi para kazanma, yani güneş ışınları daha çok kazanabiliriz. Yani zombiler evimizi istila ediyor ya arkadaşlar. O yüzden idare etmeliyiz. Şimdi arkadaşlar bakın zombiler nerede gelecek? Bir tane zombi. Ona göre gelsin ki arkadaşlar bize karşı savunacak mı savunmayacak mı? Bakacağız. Yani şimdi arkadaşlar bakın bizim zombi geliyor yani. Bizim yani tükürükçü vuruyor yani. Böyle tu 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 vuruyor. Böyle vurdukça yani zombileri gebertiyor böyle vuruyor ya işte. Bilirsiniz yani adı üstüne tükürükçü. Hani ama ağzına bitki attıysa ben tükürükçü diyorum. Başka isim bulamadım. Evet arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bakın ne yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu bitkileri ekliyoruz. Ekledikçe hepsini daha çok ekleyeceğiz ve finale kadar gideceğiz. Yani bu bölümün finaline kadar. Sonrasında arkadaşlar devam etmeyeceğiz. Bilirsiniz yani artık böyle devam etmeyecek fazlasıyla yani. Arkadaşlar zombiler artık böyle her sıraya tükürükçü ekliyor. Yani böyle tükürüyorlar yani böyle zombileri gebertiyorlar. Bakın bildiğiniz kadar alttaki geberdi. Niye? Çünkü e, tükürükçü vurduğu için. Arkadaşlar her sırada iki tane olsun ki yani daha hızlı yani savaşmalıyız yani. Bir tanesiyle zombi öldürülemez. Şimdi arkadaşlar vurdu geberdi yani şimdi. Ne oluyor? Dev zombi, zombi dalgası. Ee, ne olacak şimdi? Final bölümüne mi geldik yani? Şimdi arkadaşlar. Aa, bayrak tutanı var. Arkadaşlar artırabiliyorum. Bu güçlü olabilir sanırım. Evet geliyor. Direkt geberdi. Arkadaşlar bunlar hiç göremiyordu ki yani. Aklıma mantık var. Arkadaşlar şöyle bir tane bitki ekledim. Şimdi şu sırayı da eklemek istedim ama eklemiyorum arkadaşlar. Bir size gösterdiğim yere dokunuyorum ya. Şu beyaz dokunaçlı yer. Ve arkadaşlar gebertti. Bu ne ya? Kiraz. Yüzleri çok değişik. Bakalım. Aa, bunu zombilerini arsa bırakınca patlıyormuş. Zombileri gebertiyor. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Üçüncü bölüme geldik arkadaşlar. Şimdi bakalım. Evet, üçüncü bölümdeyiz. Tabi bu bölümü finaline kadar gideceğiz. Aa, evet. Şimdi arkadaşlar Bir tane güneşimizi ekledik arkadaşlar. Yani bit yani bitkilerimizi ekledi bir tane bitki. Ee, konuşamadık ki içeri. Arkadaşlar bakalım, bunu ben hemen inanmadım yani. Bakacağım yani nasıl bir şey bu kiraz bombası. Bomba biliyorum ama merak ettim yani arkadaşlar. Ya zombiler bu sefer artık çok erken gelecekler ya. Kiraz bombası atarız biz de. Yani bakalım nasıl bir şey, patlıyor mu yoksa patlamıyor mu? Ama yüz elli güneş ya. Bu resmen biraz pahalı ya. Arkadaşlar ama denemekte daha iyiyim. Arkadaşlar buraya ekliyorum. Oha patladı. <laughs> Zombi kill oldu gitti. Arkadaşlar bu zombi göremiyor ki yani. Oraya bomba ekledim. Niye kaçmıyor? Evet doğru arkadaşlar, zombiler normalde aslında koşamazlar çünkü yavaş yürüyorlar. Arkadaşlar ikisini de aldım, oldu. Güneş, güneşimiz oldu. Ee, <clears throat> güzel yani. Bu taktiği de denesek daha iyi yani arkadaşlar. Yani bu bahçe var ya arkadaşlar, bu bahçe yani bir seviye atlasa bu sefer sanırım beş tane olacak. Arkadaşlar evet. Bir siz arkadaşlar, hadi siz arkadaşlar artık kaç aydır video atıyorum yani arkadaşlar. Bu videoları izleyin arkadaşlar. İzlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Ve arkadaşlar yorumlarda diyorsunuz ki arkadaşlar e, Klan Kalesi, yani Clash of Clans'taki Klan Kalesi yedi tane oyunu, yedi tane oyunun yedi tane taktiği var ya arkadaşlar. Siz onu istemiştiniz. Ben de işte onu çekeceğim arkadaşlar. Bilirsiniz o taktikleri daha bulamadım yani arkadaşlar. Ama bulacağım o taktikleri şu anda. Bilirsiniz yani. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Başka bir şey yapamıyoruz düzgün. Neyse biz devam edelim. Evet. Ee, şimdi gebertiyoruz ama nasıl gebertiyoruz yani? Şimdi arkadaşlar gebertiyoruz, biraz sessiz kalın yani arkadaşlar. Evet, dev zombi dalgası geliyor. Arkadaşlar geliyor, evet. Dev zombi dalgası, zombi dalgası geldi. Şimdi bayrak tutan geliyor. Bu koni kafalılar geliyor. Kaç koni kafalılar görmedim ama onları gebertebiliriz yani. Her sıraya üç tane ekledim yani. Yani bir sırada üç, bir sırada üç, bir sırada üç yani.
Ee, arkadaşlar bir şey geldi. Aa, bu ceviz yüzü de güzel. Elle güneşmiş. Çok ucuz ya. Aynı şu bitkideki o güneş gibi. Aa, bu kalkan gibi ya. Zombiler iki saatte yemiyormuş arkadaşlar bunu. Yani bir kalkan gibi. Bakalım. Şunu arkadaşlar bilirsiniz, burası bizim evimiz, bahçemiz. Ve artık arkadaşlar beş bahçe kullanacağız. Biz bu beş bahçeyi nasıl kullanacağız? Yani arkadaşlar bunları kullanmak için daha çok güneşe ihtiyacımız olacak. Evet, şimdi ilk güneşimiz gördü yirmi beş. Şimdi evet, bir tane daha güneş ekleyeceğiz derken yani bunu yani dolma süresi uzun ya. Arkadaşlar bu nasıl bir şey? Bakalım güzel bir şey mi bu? Aa, yiyormuş bu arkadaşlar. Aa, ya bir şey olmuyor bu. Kalkan bence ya, doğruymuş. Aa, evet. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars satmıyorum arkadaşlar. Ee, benim yeni güncelleme geldiği için arkadaşlar yani indiremiyorum yani arkadaşlar, indirmesi yani bir gigabayt yani arkadaşlar internette alacak ama sizin için Brawl Stars çekeceğim arkadaşlar. Yani hesabım durmuşsa arkadaşlar. Bilirsiniz arkadaşlar çok güzel karakterimiz var. Rico, Shelly, Nita, başka Edgar vardı arkadaşlar. El Primo. Arkadaşlar normalde beş karakter vardı ama Edgar'ı yani arkadaşlar yanlışlıkla oyunu sildiğim için arkadaşlar Edgar'ı açamadım ama hesabım sabit gitmesi arkadaşlar. Eğer yeni güncellemede hesabım gitmişse arkadaşlar bu gelişte yani böyle olmaz yani. Arkadaşlar beşinci bölümü de kazanalım, sonra bitireceğim yani arkadaşlar. Arkadaşlar bilirsiniz ki artık nasıl devam edeceğim bilmiyorum yani arkadaşlar. Biraz uzun süre devam ediyorum ya işte. Neyse arkadaşlar. beşinci bölümde arkadaşlar geçelim. Yani beşinci bölüme gelelim, onu bitirelim sonrasında yani bilirsiniz arkadaşlar. Ama finale gideceğiz ama böyle bu, bu, bu bölümde de arkadaşlar, başka bir bölümde. Çünkü bilirsiniz ki kaç aydır Brawl Stars atmıyorum arkadaşlar ama sizin için Brawl Stars atmaya mecburdum arkadaşlar. Yani Brawl Stars'ı çok seviyorsunuz biliyorum. Ama Clash of Clans'te çekiyorum arkadaşlar. Among Us'ta atacağım arkadaşlar. Bilirsiniz Among Us'ın yeni Among Us'ın yeni versiyonu geldiği için arkadaşlar Play'e girince mesela olmuyor yani. O yüzden bu gelişte şey gibi oluyor yani. Yani arkadaşlar kısa taktiği var, online'a girince orada free game oraya tıklayınca yani oraya girebiliyoruz. Bilirsiniz ama arkadaşlar yani arkadaşlar ben deneyeceğim yani. Bilirsiniz.
Yani arkadaşlar Among Us'ı çok seviyorum. Çünkü arkadaşlar Among Us'ta çok güzel katil bulunabiliyor ama bazen bizi geberttiğimizde ben kafayı yiyorum. Yani bilirsiniz. Ee, ne yapalım? Şimdi bu cevizleri bu tükürükçülerin önlerine ekleyelim. Böyle pü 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 vursun arkadaşlar. Böyle pü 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 pü. İşte evet. Hala bize şu zombiler geliyor ama zombiler düzgün yaklaşamıyor. Bir kere de düzgün yaklaşsa da daha iyi olur. Ya şimdi bunlar da nasıl berbat yaklaşıyorlar. Ama şu cevizi dolma süresi çok daha uzun ya. Neyse arkadaşlar hele şu ee, dev zombi dalgası gelsin, kiraz bombası atarım. Ama arkadaşlar zombi dalgası geliyor yani gelsin. Ama bizi kiraz bombası, bombamız varken onların zombi dalgaları hiç işe yaramaz. Arkadaşlar bayrak tutanı yine geliyor. Arkadaşlar bakın hepsi geliyor. Şimdi o kiraz bombası atıyor. Oo arkadaşlar beş zombi gitti. Arkadaşlar beşte de bir tanesi, bir tanesi ölmüştü galiba arkadaşlar. İki tane zombi kalmış. Bir tanesi kasklı. Şu alttaki geberir. Şuradaki de var. Buradaki gebersin arkadaşlar. Arkadaşlar geberdi. Bu şey nedir? Kürek gibi bir şey. Arkadaşlar. Aa, bir bitkiye eklediğimizde onu çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Kürek buna yarıyormuş. Ve artık beşinci bölüme geldik arkadaşlar. Ee, burada tükürükçüler var. Biz de burada şey merhaba komşu, bunları kaldırabilir misin? Çılgın yani benim adım çılgın falan diyor işte, ben çılgın falan bir şey diyor. Neyse geç ya. İngilizce bilmiyorum ben. Arkadaşlar bunları kaldıralım, sanırım bir şey yapacağız diyor, anlayamadım. Oo, şimdi surprise diyor. Aa, cevizlerde bowling oynayacakmışız. Adam gösterdi ya arkadaşlar. Bu cevizle bowling oynayacağız. Yani zombileri bowling geberteceğiz. Şimdi arkadaşlar mesela şuraya geldi işte bu yuvarlanıyor. Oo arkadaşlar çok iyi bence. Acaba şu kasklıyı mesela gebertse iyi oluyor mu? Yok ya. Diğer kaskını götürüyor. Oo arkadaşlar kırmızı ceviz var. Arkadaşlar bunu kullanmayacağız galiba. Hatta ben bir kullanayım ya, merak ettim. Bakalım nasıl bir şey bu. Oo, bu bombalı arkadaşlar, kırmızı olursa bu şey bomba gibi. Arkadaşlar niye boşuna vurdum? Neyse boşuna vurmadım. Zaten zombiler farklı yerden gelince vuruyoruz. Arkadaşlar cevizlerde ilk defa bowling oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar şu kırmızıları kullanmayacağım. Kullanırsam bu sefer de çok şey yaparım. Ama arkadaşlar aa, bir tanesi geliyor arkadaşlar kırmızı. Biz normalde kırmızı çizgiden atamıyoruz. Bilirsiniz çünkü kırmızı çizgiyi geçemiyoruz. Buna, buna çok yaklaştılar. Hele şu üsttekiler çok yaklaşıyor.
Evet. Hele şu dev zombi dalgası gelsin. Ben hele onlara dev ceviz bombası atarım. Geldi. Bum. Geberdiler. Yani arkadaşlar bunlar bir ezik ya. Ama ikili ikili halde de geliyor. Arkadaşlar hele şunları şu ortasında atınca üçlü vuruyor. Uy, vurdu gitti. Yani vurduğunu emiyor. Arkadaşlar mesela kaskla geldi, kaskla gidiyor. İkincisi, ikinci bowling'de de cevizimizi attığımızda bowling oynuyoruz. Arkadaşlar bowling sesi geliyor ya işte böyle bowling şeyleri vardı işte ya. Adını bilmiyorum. Ama arkadaşlar buna çok yaklaşıyor ya. Dev zombi dalgası arkadaşlar. Biz peki bu cevizli bowlingleri nasıl oynayacağız? Hadi ya şu çizgiyi geçmek üzere. Gelme. Arkadaşlar çizgiyi geçmesin çünkü benim kararım öyle yani. Bu evimize girmesinler. Eğer evimize girerlerse arkadaşlar adamı yerler yani. İşte arkadaşlar bakın vuruyoruz. Bowling gibi oynuyoruz. Arkadaşlar hepsi yaklaşıyor. Hepsi yaklaşıyor. Ve arkadaşlar artık bomba yaptım. Hayır şu çizgiyi geçecek arkadaşlar, çizgiyi geçerlerse bu bölümü oynamam. Yemin bu oyunu bir daha çekmem. Yemin. Ve arkadaşlar gebertiyoruz. Yeni bir şey geldi. yirmi beşlik bir şey ya. Ne arkadaşlar? He, arkadaşlar bu şey gibi ya. Adı neydi? Hani böyle mayın gibi böyle ekleyince mesela bir süreyle çıktığında patlıyormuş zombi gelince. Ama arkadaşlar mesela çok erken zombiler önde eklediğimizde zombiler yiyor. O yüzden olmuyor. Arkadaşlar yeni bölümümüze arkadaşlar bir sonraki bölümümüze buna çekeceğiz arkadaşlar. Brawl Stars'ta sonra yeni seviye level yedi, level sekiz var. Artık arkadaşlar oyun çok zorlanacak bilirsiniz. Arkadaşlar bilirsiniz ilk seviyede oynamış. Şimdi Night'a giriyor. Arkadaşlar bu sefer akşam bölümünde de oynayacağız yani. Arkadaşlar burada da böyle çekici zombiler vuruyoruz galiba arkadaşlar. Arkadaşlar neyse arkadaşlar bir videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videomuz bu kadar da. Eğer videoların devamını gelmesi gelmesi istiyorsanız abone olup yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Bu kanalıma hız birincisi yazıp çıkan videoları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir kez daha söyleyeyim arkadaşlar, bu sefer kanalıma abone olun. Yani hız birincisi yazın, abone olun, yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.